Bu videoyu izleyen tüm değerli arkadaşlarım, izleyen izlemeyen herkese sevdikleriyle beraber geçirecekleri, nice güzel, muhteşem farkındalıklar edinecekleri muhteşem yıllar diliyorum. Sadece bir yıl değil, yıllar diliyorum arkadaşlar. Yılbaşından önceki son videomuz. Duyular dışı algılarla alakalı bir video çekeceğimi söylemiştim. Bu türde, bu yönde bir duyuru gerçekleştirmiştim shorts videolar kısmında. Lakin yılbaşı öncesinden bu tür bir bilgilendirmeden ziyade az çok bizi yeni yılda neyin, nelerin beklediği, manevi sistemin, e, düzenin, insanlardan ne beklediği, insanların ne yapması gerektiği, e, daha doğrusu ne yaparsak faydamız olur bu yıl. Ne yaparsak faydamız olur, ne yaparsak mutlu kalırız, mutlu oluruz. Göreceli bir mutluluk tanımı vardır. Değil mi? Sevdiklerimizle beraber olursak, cebimize bir nebze daha fazla para girerse, e, dilediğimiz her aktiviteyi gerçekleştirebilecek manevi ve fiziksel özgürlüğe kavuşursak ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ne olmuş oluyor? Mutlu olmuş oluyoruz. Az çok globaldeki bu mutluluk tanımına uyuyor. Ee, ufak çaplı bir taciz yaşadık az önce. <laughs> Her şey yolunda. Ne demiştik? Globaldeki kabul edilen mutluluk tanımı budur. Yani çoğunlukla budur arkadaşlar. Hedeflerimizi gerçekleştirebileceğimiz her imkanın bize tanınması. Ya da her imkanı kendi çabalarımızla edinmek. Kendimize tanımak. Değil mi? Ee, muhteşem, muhteşem, gerekli, kesinlikle gerekli. İşte bu mutluluk tanımlarına uyabilecek ve hatta daha fazlası için yapabileceğimiz güzel aktiviteler var bu yeni yılda. İşte bu aktivitelerden bahsedeceğim sizlere. Ne olabilir? Ee, dostlarım, yaklaşık bir üç dört yıl öncesi kadar, evet, dört yıl, beş yıl öncesine kadar muhteşem bir uyanış frekansı açığa çıktı. Yani şöyle söyleyeyim size, dünya frekansı bir anda öyle bir değişti ki ters düz oldu yani ortalık. İnsanların parapsikolojiye, spiritüelizme, işte paganizme, şamanizme, tabii bunlar belirli inançlar, kalıplar, ilgileri çok arttı. Manevi çalışmalara daha doğrusu. Hani global olarak, evrensel olarak kabul edilen manevi çalışmalara, farkındalıklara, felsefeye, felsefe diyeyim ben bunu. Felsefeye ilgi bir hayli arttı. Hem teorik hem pratik olarak. İnsanlar hem teorik olarak bilgiler edindiler, farkındalıklarını geliştirdiler, hem de pratik olarak. E, ardından Küçük çapta ya da büyük çapta. Yani küçük büyük tanımı bu evrende pek mümkün değil arkadaşlar. Evet, bizim algımızda var bir küçük büyük tanımı. Kendi bedenimize göre kıyaslıyoruz her şeyi, ancak ne küçük var bu evrende ne de büyük var. Mikron ölçeklere indiğimiz zaman bambaşka evrenler bizi karşılıyor. Makroya çıktığımız zaman da aynı şekilde. Yani o yüzden evrende herhangi bir büyüklük tanımı yok. Yok. Tekamülde bir büyüklük tanımı yok. Bizim algımızda var. Ama yine de sizin algınızda daha net şekilde canlanabilmesi için, zihninizdeki somutluk algısı daha net karşılaşa-, karşılanabilmesi için bu örnekten yola çıkacağım. Küçük veya büyük çeşitli manevi çalışmalar gerçekleştirmiş, farkındalıklarını belirli ölçüde arttırmış değerli arkadaşlarım. Ee, bir süre çalışmalarına hem teorik hem pratik olarak devam ettikten sonra ciddi bir gerileme dönemine girdiler. Kendilerinin tanımı ile konuşuyorum sizlere. Ciddi bir düşüş dönemine girdiler. Çoğu insan panik atak rahatsızlığına kapıldı. Benim, benim gibi. E, bu yönde bana bir hayli fazla danışan geldiği için arkadaşlar, hem benim panik atak yaşadığım süreçte hem de sonrasında, yani deneyim adı altında konuşuyorum sizlerle. Deneyimlediklerimi sizlerle paylaşıyorum. Gözlemlediklerimi sizlerle paylaşıyorum. Aksi de pek mümkün değil. E, panik atak rahatsızlıklarına bir hayli fazla yoğun şekilde yakalanmaya başladılar. E, anksiyete, depresyon inanılmaz şekilde arttı. Bu sadece Türkiye bazında konuşmuyorum. Ya da Almanya bazında konuşmuyorum. Globalde bu durum böyleydi. Dünya çapında ciddi bir mental düşüş yaşandı. Şimdi bu neden oldu? Bu neden oldu? Bu neden kaynaklandı? Elbette ki ruhların tekamül planı burada çok büyük rol oynuyor. E, tabii ruhların tekamül planına girecek olursak bu kanalla yeni tanışan arkadaşlarım için ciddi bir e, absürtlük, kendi algılarına ciddi bir absürtlük yaşanacak. Pek anlamlandıramayacaklar, pek anlam veremeyecekler. Saçma gelecek ya da olağanüstü gelecek. Yok canım böyle bir şey olmaz diyecekler. Bu yüzden bu kanalda paylaşılan her içerik dengeli ve her kesime hitap edecek içerikler olacaktır. Bu yüzden derin konulara fazla girmiyorum. Lakin ruhsal tekamül planının burada büyük rol oynadığını paylaşmak isterim sizlerle. Net şekilde. Bunu geçelim. Arkadaşlar, bazı kozmik kanallar var evrende. Ciddi kozmik kanallar var. Bu kozmik kanallar vasıtasıyla insanların ruhları, manevi bedenleri besleniyor. Bu kozmik kanallar içerisinde açılan belirli portal kapıları, kozmik kanalların e, frekansını yükselttiği için, elemental bazda bazı değişimler yarattığı için bu kozmik kanallarda e, bin yıllardır zaten insanlara akmakta olan bu kozmik enerjiler biraz daha yoğunlaştı. Ciddi şekilde frekans artışı yaşadılar. Titreşimleri arttı. Bu frekansların, bu enerjilerin, manevi bedenlerimizin beslenmesine vesile olan bu enerjilerin titreşimi arttıkça insanların da titreşimi arttı. Titreşimi artması ne demek? Frekansın yükselmesi demek. Enerjinin daha yüksek boyutlara tezahür etmesi demek. Artınca insanlar ruhsal uyanışlarına girdiler. Sorgulamaya başladılar. Farkındalıklar akmaya başladı, gelmeye başladı. Heh, çok ciddi kalıplarla, tabularla mücadele eden insanlar da ya intihar etti ya da birbirlerini kestiler, dövdüler, savaşlarda. Maalesef e, harcadılar kendilerini. Ciddi tabulara ve kalıplara hapsolan, e, çok ciddi karmik borçlar taşıyan, atalardan gelen, inanılmaz karmalar taşıyan insanlar. Maalesef, maalesef. E, tabii savaş konusuna da geleceğim biraz. Dünya çapında yaşanan bu ciddi savaş konusuna da geleceğim İlerleyen e, saniyelerde, dakikalarda. Öncesinde şu kozmik kanal, e, dünya frekansının bir anda değişmesi, ruhsal uyanış konusunu bir tamamlayalım. Ondan sonra oraya geleceğiz. Ee, evet, insanlar bir uyanış yaşadı, titreşimleri arttı, manevi bedenleri daha yoğun şekilde beslenmeye başladı. Ee, bu nedenle geceleri uyanmaya başladılar. üç sularında, dört sularında, gece saatlerinde özellikle. İnsan uykuya neden ihtiyaç duyar? Manevi, çoğunlukla manevi bedenlerinin enerji, e, enerji ihtiyaç duyduğunu. Manevi bedenler enerji ihtiyaç duyar. Beslenmek ister, nefes almak ister. Çünkü insan gündelik hayatında sürekli belirli zihinsel düşüncelerle meşgul olduğu için manevi bedenlerine nefes alma fırsatı vermez. Düşünün yani. Hani siz gün boyu düşünen bir insansanız eğer sıklıkla manevi bedenlerinizi şöyle nefesini tuttuğunu bir düşünsenize, bir idrak etsenize ne kadar zor bir şey. Ya kendinize ne tür bir işkence çektirdiğinizin farkına varın biraz. Ee, böyle olunca beden uyumak istiyor. Mesela çok düşündüğünüz zaman özellikle ne olur? Başınız ağrır, mayışırsınız, bir uyku çöker, değil mi? Aynen öyle. Bu sebeple insan uyur ve manevi enerjiyle beslenir. Manevi bedenleri nefeslenir ve tekrardan uyanır. Lakin son zamanlarda insanların geceleri özellikle aşırı şekilde uyanmaları başladı. Özellikle bu alana giren her insanla konuştuğunuzda şaşmaz, geceleri mutlaka uyanmaya başlamışlardır. Özellikle bu ruhsal uyanışa girdikleri ilk süreçlerde.
Uyanmalar başlamıştır geceleri. Saat iki ile üç arası, dört arası uyanmalar. Uyanırsınız, uykunuz yokmuşçasına. İnanılmazdır. Ve uyandığınız anda algılarınız o kadar açık olur ki arkadaşlarım. Algılarınız o kadar açık olur ki bazı astral varlıkları, canlıları gözlemleme fırsatı bulabilirsiniz. Buna çoğu insan halüsinasyon gözüyle bakıyor. Lakin bu özellikle <laughs> son süreçte biraz beynin ürettiği belirli halüsinasyonları geçmiş vaziyette bu durum. Biraz aştı yani o çizgiyi. Çünkü algılarınız tamamıyla açık. Evet, e, yarı uykulu süreçlerde böyle kafanızın tam yerinde olmadığı dönemlerde belirli halüsinasyonların görünmesi gayet doğaldır. İllüzyonların. Gayet doğal. Evet, olmayan bir şey görebilirsin. Lakin algının, bilincinin tamamıyla açık olduğu o saniyede gece uyanmaları var ya işte. O anda gerçekten manevi dünyayı, manevi dünyaları, alemleri fiziksel boyuttayken astral gözünüzle, manevi gözünüzle, duyular dışı algılarınızla görebiliyorsunuz, algılayabiliyorsunuz. Muazzamdır. Muazzam. Ee, ben çok uzattım. Konu konuyu açıyor. Son sürece gelelim. Son süreçte neden insanlar depresyona yakalandı? Neden panik atak rahatsızlıkları yaşamaya başladılar? Nedeni şu arkadaşlar. Bu kozmik kanalların, insanların manevi bedenlerinin beslendiği kozmik kanallara akan enerjiler çekilmeye başladı portallarda. Bir anda çekildiler. Bir anda çekildiler. Uyanışlarına giren insanlar çakıldıklarını gördü. Çakıldıklarına şahitlik etti. Ee, bir anda çakıldılar. Kimisi bu alanı bıraktı ya da bıraktığını düşündü. <laughs> Bu alan pek bırakılacak bir alan değil girdikten sonra. İşine gücüne yoğunlaştı. Elbette ki elde ettiği farkındalık hem teorik hem pratik çalışmalar e, fiziksel yaşamında da ona çok yardım etti. İş hayatında da ona çok yardımcı oldu. Çünkü arkadaşlar farkındalığınız gelişiyor. Hani manevi alemler, astral boyut, o bu şu. Tamam, bunlara inanmıyor olabilirsiniz. Birçoğunuz inanmıyor olabilir. Görmediğim şeye inanmam diyoruz. Senin gördüğün ne ki? Ne gördün de görmediğine, görmediğime inanmam diyorsun. Sen ne gördün de görmediğime inanmam diyorsun. Bu da enteresan bir soru. İlerleyen videolarda belki bunlara da değiniriz. Ee, lakin dediğim gibi bütün bunları geçelim. Astral boyutları geçelim. Astral varlıkları geçelim. Her şeyi geçelim. Farkındalığınız artıyor. Daha felsefik düşünebiliyorsunuz. Felsefe boş bir icat değildir. Felsefe boş iş değildir arkadaşlar. Herkes felsefeye boş gözle bakar. Yani felsefe ne ki arkadaş ya? Öyle olduğun yerden oturuyorsun falan, düşünüyorsun, ilham geliyor, bilmem ne zart zurt. Bize hayatımızın hangi alanda yardımcı oluyor diyorsun da Boş yapıyorsun. <laughs> Felsefe muazzamdır. Muazzam bir ilimdir. Farkındalığınızı öyle bir arttırır ki, hayata bakışınız öyle bir değişir ki, mutsuz olmazsınız, üzülmezsiniz, ağlamazsınız, sinirlenmezsiniz. Çünkü bakışınız değişir, frekansınız değişir, algınız değişir. İnsanı kamil olma yolunda giden insanlar, ermişler vardır ya, ermiş dediğimiz insanlar, bu insanlar felsefe yapan insanlar. Bu insanlar filozof. Bu insanların dünyaya bakışı algılayabildiğinizin çok ötesinde. Tabii yani bu videolarla yeni tanışan, bu alanla yeni tanışan insanları kapsıyor anlattıklarım. Yani anlattıklarıma yabancı olanları kapsıyor. Yabancı değilseniz, benim ne anlatmaya çalıştığımı çok net şekilde anlıyorsanız zaten siz de bu yoldasınızdır. Tebrik ederim. Ee, frekanslar şekilde. Farkındalıksal olarak hem pratik hem teorik olarak kendini geliştiren insanlar belirli bir noktaya gelmişler. Onlar yine yollarına devam ettiler. Çakılsalar da, depresyona girseler de, panik atağa girseler de, panik ataklar yaşasalar da bunun üstesinden zor da olsa, çok zor da olsa kalkmayı başardılar. Ben başardım. Benim gibi başaran çok arkadaşım var. Eğer bu videoyu panik atak rahatsızlığı yaşayan, anksiyete durumu, e, anksiyete rahatsızlığını yaşayan arkadaşlarım varsa siz de aşacaksınız. Sen de aşacaksın. Emin ol aşacaksın. Emin ol aşacaksın. Çünkü yeni, yeni yıl aşacağımızı gösteriyor bize. Öyle şeyler yaşayacağız ki inanılmaz, inanılmaz. Savaşın ötesinde, savaşın ötesinde şeyler yaşayacağız. Savaştan biraz uzak kalmayı öğreneceğiz. Öğrenmeliyiz. Öğrenmeliyiz. Kavgadan, dövüşten biraz uzak kalmayı öğrenmeliyiz. Biraz kendimize daha çok yaklaşmalıyız. Bu çabayla olacak arkadaşlar. Size şunu söylemiyorum. Yeni yılda her şey çok güzel olacak. Yeni yılda herkes tekrardan uyanacak. O kozmik kanallardan kapanan, geri çekilen frekanslar tekrardan gelecek. Kat ve kat daha yüksek rezonansla gelecekler. Ve uyanışı katlanarak arttıracaklar. Hayır. Böyle bir şey söylemiyorum. Böyle bir şey söylemiyorum. Bu kendiliğinden olacak bir şey değil. Hiç kimse çaba vermezse, hiç kimse çaba sarf etmezse, hiç kimse kendiyle tanışma gayreti içerisinde bulunmazsa böyle bir şey olmayacak zaten. Böyle bir şey olmayacak. Bu videoyu çekme amacım herkesin artık biraz kendine dönmesi. Evine gittiği zaman, evine vardığı zaman gözlerini kapatıp biraz kendiyle kalması, biraz meditasyon yapması, biraz nefes alışveriş ritmine odaklanması. Bunu istiyorum sizden ya. Lütfen bunu rica ediyorum arkadaşlar.
Müzik biraz karardı. <laughs> Kapatalım. Bunu istiyorum yani sizden ricam bu arkadaşlar. Biraz kendinize dönün. Lütfen. Gerçekten. Hani şu ana kadar evet bu kozmik kanallardan çekilen frekanslar insanları ortada bıraktı. Doğrudur. Doğrudur. Ortada kalmış gibi hissettiniz. Yanınızda, çevrenizde hiçbir şey yokmuş gibi. O başta size yardımcı olan, yardım eden e, ilahi rehberler yok olmuşçasına. Yoklarmışçasına. Tek başına kalmış gibi hissediyor olabilirsin kendini. Lakin o dönem geçti. Şu an itibariyle, bu yıl itibariyle gözlerini kapatıp yalnızca nefesinle kalırsan biraz, biraz, biraz şu yatağın, uzandığın yatak var ya, onun gibi olursan, o yollarda gördüğün ağaçlar gibi olursan, biraz sabırlı, sabırlı ortamı dinlersen, yani nefes aldığının farkına varırsan, yaşadığının farkına varırsan, kalbinin attığının farkına varırsan, senin için çalışan, sen yaşa diye kendini feda eden hücrelerinin farkına varırsan, biraz kendini anlarsan, biraz kendinle tanışırsan, emin ol, emin ol, gördüklerin, göreceklerin yanında hiç kalacak. O kadarını söylüyorum. Sizlerin çabalasıyla, çabalarınızla beraber, hepimizin çabasıyla beraber biz tekrardan bu uyanışı katlanarak arttıracağız. Manevi düzleminde, sisteminde insanlardan beklentisi bu. Ki olacak. Olmama gibi bir şansı yok. Lakin çabayla. Çaba sarf etmemiz lazım. Çaba sarf etmemiz lazım. Çoğu insan dengeden bahsediyor. Ben çok uçuyordum, çok kaçıyordum. O yüzden çakıldım. Şimdi komple tüm gün çalışıyorum. Onu bunu yapıyorum. Fizikseldeyim. Tamam. Okey. Ama yine dengede değilsin. Tamamen saldın. Maneviyat yok bu sefer. Full fizikseldesin. Full maddiyattasın. Full maddiyattasın. Sinirleniyorsun. Bakışın değişmişti. Sinirlenmiyordun. Çevrende olan biteni daha derin bakabiliyordun. Daha derin gözlemleyebiliyordun. Lakin şu an itibariyle artık sinirleniyorsun. Artık üzülüyorsun. Artık bağırabiliyorsun. Çevrende gördüğün nesneleri yumruklayabiliyorsun, tekmeleyebiliyorsun, zarar verebiliyorsun. Bu demek oluyor ki sen hiçbir zaman dengede olmadın ki. Şu an olasın. Bu yüzden hem fiziksel hayatımıza, maddesel hayatımıza dikkat ederek, önem göstererek, hem de manevi olarak, felsefik olarak kendimizi biraz daha geliştirerek, e, felsefe düşünülerek pek elde edilebilecek bir e, yeti değil.
Düşünülerek elde edilebilecek bir yeti değil. Felsefe yetisi. Bunu biraz zihnimizden uzak kalarak kazanabiliriz. Bu yetiyi biraz zihnimizden uzaklaşarak kazanabiliriz. Çünkü zihnin amacı, görevi sürekli düşünmektir. Maymun gibi. Balık gibi oradan oraya gitmektir yani. Hiç. Zihnin başka vazifesi yok ki, hep düşünmektir. Benim sizden, sizlerden ricam biraz düşünmeye ara vermeniz ve kendinizle kalmanız, kendinizi dinlemeniz, yaşadığınızı fark etmeniz, çevrenizde olan biten olaylara seyirci kalmanız, seyirci olmanız, gözlemci olmanız. Eğer bunu yaparsanız gerçekten muazzam yol kat edeceksiniz. Kendinizi muazzam hissedeceksiniz. O mutluluk tanımına uyan her şeyi yaşayacaksınız. Emin olun yaşayacaksınız. Ruhunuz mutlu olacak. Maneviyatınız mutlu olduktan sonra bu fiziksele de yansıyacaktır. Emin olun. Emin olun. Fizikselde çözemediğiniz bir şey varsa, bir rahatsızlık olabilir, hastalık olabilir, maddi yetersizlik olabilir, herhangi bir problem, ilişkilerinizde sıkıntılar olabilir. Maneviyatınıza dönün. Maneviyatınıza dönün arkadaşlar. Oldu mu? Hadi bakalım. Mutlu yıllar, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Karanlığı görünür kılan ile kalın. Bay bay.